Emek dünyada yaşamın sürmesi için olmazsa olmazlardan birisidir diye düşünüyorum. Hangi işi yaparsanız yapın, emeğinizi ideal bir biçimde o işi yapmaya yönlendirmedikçe yapılacak işin sağlıklı ve neticeli olduğunu düşünmüyorum. Emeğin karşılığında bir kere insan maddi olarak bir şey elde etmeli. Elde edilen şey nasıl harcanmalı? İnsanın gönlüne ne güzel geliyorsa onun için harcamalı. Yeni bir ev kuruyorsunuz. Maddi imkanlarınız da emeğinizin karşılığında oluşmuş. Güzel yerden alacaksınız. Güzel insandan. Kendileri gıda sektöründen inşaat sektörüne geçtiklerinde üzülmüştüm. Bu sektör Aktur firması gibi yenilikçi bir firmadan mahrum kalmamalı diye düşünmüştüm. Fakat bir taraftan öyle bir kayıp yaşarken Çanakkale'liler, diğer taraftan inşaat sektöründe bence bir kazanç yaşadılar. Yani Raif abi ve onunla birlikte ondan bayrağı devralan çocukları titizliklerini, detaycılıklarını ve dürüstlüklerini inşaat sektörüne taşıdılar. Onları izleyerekten ben de kendime çok şeyler çıkarttım.
Aktur İnşaat. Yarım asırlık ellerle güvenli ve huzurlu yuvalar inşa ediyoruz.